Neler oldu, hoş geldiniz. Güreş şovlarını inceleyip puanlıyoruz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve WrestleMania öncesi son SmackDown'u inceleyeceğiz. Daniel Bryan ringe gelerek şovu açtı ve bir konuşma yaptı. WrestleMania için çok heyecanlı olduğunu söyleyen Bryan, Thunderdome'u çok sevdiğini fakat canlı seyirci önünde bulunmanın yerini tutmayacağını belirtti. WrestleMania Main Event'inde hak etmediğini söyleyenlere seslenen Bryan, bunu hak ettiğini ve insanlar kendisine her hayır dediğinde ailesinin negatifliği önemseme dediğini belirtti. Kendisine hayır denen her seferinde evet dediğini söyleyen Bryan, Fastlane'de Roman'ı pes ettirmesine de değindi. Pazar gecesi kariyerimdeki en büyük maç olacak diyen Bryan, Edge ve Roman'ın kızgın olmalarından dolayı şu anda en tehlikeli adamlar olduğunu ama onların da Daniel Bryan'ın en tehlikeli versiyonuyla yüzleşeceğini söyledi. Daniel Bryan WrestleMania Main Event'inde Universal Şampiyon olacak mı sorusuna da evet cevabını vererek konuşmasını noktaladı. Çok ateşli bir Bryan promosuydu. Hatta şimdiden şunu söyleyeyim. Bryan da, Edge de, Roman da 3 farklı promo kesti dün gece ve üçü de birbirinden tutkuluydu. Üçüne de şimdiden artımızı verelim. SmackDown Tag Team şampiyonluğunun da ortada olduğu bir Fatal 4-Way Tag Team maçımız vardı. Dolph Ziggler ve Robert Roode'un kemerlerini korumasıyla noktalandı bu maç. Maçın sonlarında Rey ve Dominic, Roode ve Ziggler'a Double 619 yaparak galibiyete çok yaklaştı fakat Otis pini bozan isim oldu. Ziggler'ın Montez Ford'a yaptığı super kick ve Roode'un Gable'ı pinlemesinin ardından şampiyonlar maçı kazandı. Fena bir aksiyon izlemedik fakat çok takımlı şampiyonluk maçlarında kemer el değiştirmeyince izlediğimiz tamamen boşa gitmiş gibi hissediyorum. Tamamen kendi kanaatimden -1. Big E WrestleMania 37'ye ev sahipliği yapacak Tampa, Florida'da Apollo Crews'u hedef alan bir promo keserek şehri tanıttı. Maçın Nijerya davul dövüşü olacak olmasına değinen Big E, Raymond James Stadyumunda kendi memleketinde kemerini koruyacağını söyledi. Tamina, Nia Jax'e yaptığı Samoan Drop'ın ardından pin'e giderken Shayna Baszler'ın kendisine saldırmasıyla Jax'i diskalifiye ile mağlup etti. Maçın ardından arka alanda WrestleMania'nın birinci gecesinde Kadınlar Tag Team Turmoil maçında yer alacak tüm güreşçiler birbirine girdi. Şovda herkesi kullanalım kafasında bunu yapıyorlar. WWE'nin mecburiyetten yaptığı hiçbir şey de güzel olmamıştır bugüne kadar. Bu da öyle olacak.
Edge WrestleMania 37 Main Event üçlüsünün dün gece kestiği promolardan ikincisinde WrestleMania 6'da Hulk Hogan ve Ultimate Warrior'ı ilk gördüğünde hayatının geri kalanında ne yapmak istediğini bildiğini söyledi. Kariyerinde her şeyi başaran bir WWE yıldızı olduğunu, sadece kariyerini kendi isteğiyle bitiremediğini söyleyen Edge, kariyerinin elinden çalınmasına rağmen savaşıp yeniden kariyerini eline geçirdiğini anlattı. Bryan'ın son WrestleMania'sı olabileceğini söylemesine değinip benim de son WrestleMania'm olabilir diyen Edge, Roman Reigns'in herkesin patronuymuş gibi davranmasına da değindi ve Reigns'in kariyerine 3 adamlı bir grupta başlamasını, spear yapmasını ve seyirciler arasından ringe gelmesini The Brood yıllarındaki Edge'e benzeterek Reigns'e Samoalı Edge dedi. Emekliliğini açıklayarak kariyerini noktalamasından tam 10 yıl sonra bu maçın gerçekleşecek olmasına kimsenin değinmediğinden yakınan Edge, bu durum Bryan'ın başına gelse suyunu çıkarana kadar konuşurdunuz dedi. Geri dönüşünden beri hak ettiği saygıyı görmediğini söyleyen Edge, sıradaki Universal Şampiyonun kendisi olacağını söyledi ve promosunu noktaladı. Artımızı en başta vermiştik zaten, harika bir Edge promosu, ağzından çıkan cümleler bir heel karakterin cümleleri fakat Edge hala heel değil, tekrar tekrar belirtelim. O yolda mı gidiyor? Kesinlikle evet. Sami Zayn'in Logan ve Jake Paul'un boks antrenmanları sırasında onları Miami'de ziyaret ettiği bir video klibi gördük. Zayn spor salonundan çıkıp yeniden ringe girmek istediğinde korumalar içeri almadı. Bu görüntülerin ardından ring çevresinde KO Sami'ye saldırdı. Gecenin son maçı 7. geleneksel Andre the Giant Memorial Battle Royal mücadelesiydi. Akira Tozawa, Angel Garza, Cedric Alexander, Drew Gulak, Elias, Viking Raiders'tan Eric, Gran Metalik, Humberto Carrillo, Jaxson Ryker, Kalisto, King Corbin, Lince Dorado, Dio Maddin, Dominik Dijakovic, Murphy, Mustafa Ali, Shane Thorne, Ricochet, Shelton Benjamin, Shinsuke Nakamura, Jey Uso ve Tucker efsane Andre'yi onurlandırmak için karşı karşıya geldi. 15 dakikalık maçta son 3'e King Corbin, Shinsuke Nakamura ve Jey Uso kalırken Nakamura Corbin'i, Uso Nakamura'yı eledi ve maçı kazandı. Açıkçası bu maçın Mania Kickoff'unda olmasındansa SmackDown'da olması çok daha memnun etti beni. Uso da aylardır Main Event Jey Uso olarak biliniyor fakat büyük bir başarı elde edememişti. Bu maç tam onun bu son 7-8 aydaki performansını ödüllendirecek bir başarı oldu. +1. Dün geceki Andre the Giant Battle Royale ile ilgili ilginç bir bilgi vereyim. Bugüne kadar az önce de bahsettiğimiz gibi WrestleMania 30'dan bu yana 7 Andre the Giant Battle Royale yapıldı ve WWE'nin sahip olduğu hiçbir güreşçi bu maçların tamamında yer almadı. WWE'den geçtiğimiz sene içinde kovulan Heath Slater dünkü maçta yer alsaydı bu başarıyı elde edebilecekti fakat o da bu seneki maçı kaçırdı ve bu şekilde tüm Andre the Giant Battle Royale'larında yer alan bir yıldız kalmadı.
Bu maçı kazanan diğer isimlere kısaca değinecek olursak Big Show 4, Baron Corbin 3, Cesaro, Braun Strowman, Jey Uso, Matt Hardy ve Mojo Rawley de ikişer Andre the Giant Battle Royal katılımlarının ardından galibiyete uzandı. Gecenin son anlarında Universal Şampiyon ve kabilenin şefi Roman Reigns, Paul Heyman ve Jey Uso'nun kendisine eşlik ettiği ateşli bir promo kesti. Burada bulunmaktan bile rahatsızlık duyuyorum diyen Roman, benim politikayla işim yok, kendimi pazarlamam gerekmiyor, ilgilenmem gereken daha büyük sorunlarım var dedi. Edge ve Bryan'ın ara sıra iyi haftalar geçirdiğini söyleyen Roman, kendisinin bunu SummerSlam'den beri 30 haftadır aralıksız yaptığını söyledi. Kim bu şovun reytinglerini değiştirdi diye soran Roman, tabii ki benim diye cevap verdi. Bryan'ın kendisini pes ettirmesini söylemesine değinen Roman, öyle bir şey olsa şampiyon sen olurdun dedi. Edge de burada senin hikayen biter, benimki başlar dedi. Siz benim için fırlatma rampasısınız diyen Roman, bu senenin bizim için özel olduğunu düşünüyorsanız bir de gelecek sene neler olacak ona bakın dedi. Ve WrestleMania'da herkesi enkaza çevirip pini yapıp milyonlarca dolarlık pyro'yu havaya uçuracağını, bunun üzerine tüm dünyanın kendisinin kabile şefi olarak kabulleneceğini söyledi. Artımızı zaten vermiştik. Müthiş bir promo daha. WrestleMania öncesi son show nasıl bitirilir? İşte böyle bitirilir Monday Night Raw. Biraz SmackDown'u izle de örnek al. Bu akşam saat 22'de WrestleMania başlangıcına kadar canlı yayın yapacağız ve şovdaki maçları enine boyuna birlikte konuşacağız. Değerlendirmediğimiz maç kalmayacak. Mania haftasını eğlenceli bir yayınla noktalayacağız. Hepinizi bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda tartışalım. İçeriklerimizi beğeniyorsanız kanalımıza üye olarak bize destek verebilirsiniz. Ben Aspro TV'den Yağız Altun ve hoşçakalın.